Kur'an'daki şu ifadelere dikkat edin. Ne zaman Hz. Muhammed'in peygamberliği reddedilse, ya siz reddettiniz kardeşim, yani gününüzü görürsünüz, kabul edin, bu size işte nasip olmadı falan deyip geçiştirmiyor Kur'an. Bir meydan okuması var. Diyor ki haydi onun 10 suresinin benzerini getirin. Başka bir yerde diyor ki haydi onun bir suresinin benzerini getirin. Onun benzerini getiremeyecekler. Yani eğer onun benzerini getiremezlerse bu onların yalancı olduğunun bir göstergesidir. Tip ifadeler var Kur'an'da. Yani Kur'an Hz. Muhammed'le gelen bu kitabın içeriğinin Allah'tan olduğunun, Kur'an'ın, İslam'ın Allah'ın gönderdiğin olduğunun bir delili olarak sunuyor. Akleden insanlar için bunda bir delil olduğunu söylüyor. Yani bu sadece akla dayanmayan bir imandır demiyor Kur'an. Yani akla dayanan bir imandan bahsediyor Kur'an. Akla atıf yapıyor İslam inkar edildiği zaman, putlara tapıldığı zaman. Ya atalar hiçbir şey akletmedilerse yine mi yani ataların yolunu izleyecekler diyor. Yani akıl bir hakem, Kur'an bir delil. Yani buradan gitmek lazım. Şimdi benim Neden Müslümanım kitabım var, hocamın bahsettiği. Deizme Cevap diye de alt başlığı var kitabın. Orada kilerin bir özetini bugün sunmaya çalışacağım. Biraz da maksat yüz yüze gelmek, sorularınızı almak. Yani bugün anlatacaklarımın genişini o kitaptan okuyabilirsiniz. Deizme cevapla ilgili anlatacaklarım Neden Müslümanım kitabında var, PDF sistemde var, YouTube'da da sesli kitabı var. Ya ben kitap okumayı da sevmiyorum. Birisi bana böyle anlatsın ancak öyle daha güzel uyuyorum falan diyenler varsa. Neden Müslümanım aşağı yukarı 11 saatlik bir sesli kitabı da var. <laughs> Orada uykudan önce veyahut da yürüyüşte artık nerede dinliyorsanız dinleyebilirsiniz kitabı. Çünkü bugün ne anlatırsam anlatayım onun bir özeti olacak ancak. Şimdi arkadaşlar bence İslam'ın Allah'ın gönderdiğin olduğuna inanmamızla ilgili objektif deliller var. Sadece gelenekti, ben buna inandım, ruhum bununla tatmin oldu meselesi olmadığını. Böyle olsaydı zaten Allah'ın sorumlu da tutacağını sanmıyorum. Şimdi bir de şunu da söyleyeyim. Delail-i nübüvve, nübüvvetin delilidir. Ama bir üç tane ifade var. Bu üç tane ifadeyle kastedilen şeyler tamamen aynı anlamına geliyor. Yani peygamberliğin delillendirilmesi, delail-i nübüvve, peygamberliğin temellendirilmesi, diğeri Kur'an'ın Allah'ın kitabı olması ve İslam'ın Allah'ın gönderdiği din olması. Bu ifadeler arasında hiçbir fark yok. Ben bu yüzden kitabında kimi zaman onu, kimi zaman bunu kullanıyorum. Yani çünkü İslam ne demek? Zaten Hz. Muhammed'le gelen, Hz. Muhammed'in Kur'an olarak insanlara ulaştırdığı mesaj. Kur'an Allah'tansa Hz. Muhammed zaten otomatikman Allah'ın peygamberidir. Bu zaten İslam Allah'ın gönderdiği dindir demek. Yani kısacası İslam Allah'ın gönderdiği din, Hz. Muhammed Allah'ın peygamberidir, Kur'an Allah'ın kitabıdır. Yani delail-i nübüvve deyince nübüvvetin temellendirilmesi diye daha çok bizim literatürde başlık geçer ama Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu göstermek veyahut İslam'ın Allah'ın gönderdiğin olduğunu göstermek terminolojisini kullanırsanız da tamamen aynı şey kastediliyor. Ben yani bu üçünü de kullanıyorum kimi zaman ama üçü de aynı şey demek yani. Farklı bir şey kastetmiyorum. Bu Delail-i Nübüvve'nin ben tabii delilleri olduğunu bizim kelamcılar gibi düşünüyorum. En azından Kur'an'daki şu ifadelere dikkat edin. Ne zaman Hz. Muhammed'in peygamberliği reddedilse, ya siz reddettiniz kardeşim, yani gününüzü görürsünüz, kabul edin, bu size işte nasip olmadı falan deyip geçiştirmiyor Kur'an. Bir meydan okuması var. Diyor ki haydi onun 10 suresinin benzerini getirin. Başka bir yerde diyor ki haydi onun bir suresinin benzerini getirin. Onun benzerini getiremeyecekler. Yani eğer onun benzerini getiremezlerse bu onların yalancı olduğunun bir göstergesidir. Tip ifadeler var Kur'an'da. Yani Kur'an Hz. Muhammed'le gelen bu kitabın içeriğinin Allah'tan olduğunun, Kur'an'ın, İslam'ın Allah'ın gönderdiğin olduğunun bir delili olarak sunuyor. Akleden insanlar için bunda bir delil olduğunu söylüyor. Yani bu sadece akla dayanmayan bir imandır demiyor Kur'an. Yani akla dayanan bir imandan bahsediyor Kur'an. Akla atıf yapıyor İslam inkar edildiği zaman, putlara tapıldığı zaman. Ya atalar hiçbir şey akletmedilerse yine mi yani ataların yolunu izleyecekler diyor. Yani akıl bir hakem, Kur'an bir delil. Yani buradan gitmek lazım. Ve Delail-i Nübüvve ile ilgili delillerin özellikle ben Kur'an'ın içeriğinden getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ha bu tabii ki bizim tespit ettiğimiz delillerle bugün burada bu sınırlıdır anlamına gelmiyor. Burada benim bugün değineceğim konuların dışında elbette ki çok daha fazla konu vardır. Ama ben en azından kendimin önemli gördüklerini sunacağım. Yani Delail-i Nübüvve benim sunduklarımla sınırlı değil. Hiç şüphesiz çok daha geniş ama ben bir kısmını burada en azından aktarmaya çalışacağım. Şimdi birincisi Allah'ın varlığı konusu ayrı bir konu. İslam'ın Allah'ın gönderdiğin olduğu konusu sonraki bir konu dedim ama burada şöyle bir şey var dikkat ettiğiniz zaman. Bunu şimdi ben tabii Allah'ın varlığı 12 delili kitabıma atıf yaparak söyleyeceğim. Bunun detaylarını göstermeyeceğim. Şimdi Kur'an'ın anlattığı bir Allah var. Ve Kur'an'ın Allah'ı anlatması Kur'an'ın yüzlerce mesajından bir mesaj değil. Çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Kur'an'ın Allah'ı anlatması Kur'an'ın en temel mesajı. Sıfatlarıyla Allah'ın anlatımı. Ve dikkat edin, yani Kur'an yerden gökten bahsederken bir anda sıfatlarıyla Allah'ı anlatır. Hazreti Yusuf kıssası anlatılır, bir anda sıfatlarıyla Allah anlatır. Hazreti Musa kıssası. Yani Allah'ın sıfatlarıyla tanıtımı tarihteki olaylardan, evrenden, ibadetlere kadar ne anlatılsa sıfatlarıyla bir Allah geçer. Bir şey anlatılır, orada Allah azizdir, azizdir, hakimdir der. Allah gafurur rahimdir der. Allah rahmandır, rahimdir der. Yani sıfatlarıyla Allah'ın anlatımı çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Farklı ekollerden kimse de buna itiraz etmeyecektir. İslam'ın en temel mesajıdır diyebiliriz. Sıfatlarıyla Allah'ın tanıtımı. Şimdi biz Allah'ın varlığını temellendirdiğimiz deliller ki nasıl onları temellendiriyoruz? Aslında evrenden ve insan fıtratından temellendirebiliyoruz. Dediğim gibi Allah'ın varlığı 12 delilinin kitabına bakın. Yani Kur'an bunları anlatıyor. Biz Kur'an'dan bağımsız kaynaklardan bunları temellendirebiliyoruz. Fakat buradaki temellendirdiğimiz Allah, Kur'an'dan bağımsız olarak evrenden Allah da ulaştığımız Allah, Kur'an'ın anlattığı Allah. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela modern fiziğin ortaya koyduğu verilerle hassas ayarlar ortaya çıktı fizikteki. Bunlarda ufacık bir değişiklik yapsanız evrendeki hassas ayarlarda evrenin herhangi bir köşesinde bir molekül bile ortaya çıkamıyor. Bırakın canlıları. Şimdi bu neyi gösteriyor? Allah'ın evrenin her köşesine hakimiyetini gösterdiği gibi, çünkü evrenin her köşesinde bu yasalar geçerli. Aynı zamanda evrenin başlangıcındaki süreç milyarlarca yıl sonra olacak canlılık göz önünde bulundurularak yaratılmışı gösteriyor. Bu neyi gösteriyor? İşte Allah'ın her şeyden haberdar olduğunu, Allah'ın habir olduğunu gösteriyor. Kur'an'da Allah'ın gücünün yüksekliğini anlatan, ilminin yüksekliğini anlatan sıfatların hassas ayarlar temellendiriyor. Veya kozmolojik delil, İslam düşüncesinde hudus delili diye geçen evrenin bir başlangıcı olması gerektiğini gösteriyor. Demek ki evren ezeli olamaz. Demek ki evren yaratılmış. Evrenin yaratıldığını ifade eden, Allah'ın yaratıcı sıfatlarını ifade eden sıfatlar veya bunu Kur'an'da tarif eden fiiller böylece temellenmiş oluyor. Allah'ın evvel olduğu temellendirilmiş oluyor. Halik olduğu temellenmiş oluyor. Kur'an'da yaratılma için geçen işte ibda, bede, ceale gibi yani o fiillerle tarif edilen Kur'an ayetlerinin içeriği temellenmiş oluyor. Bunu biz neyle temellendiriyoruz? İşte evrendeki entropi yasası gibi, Big Bang gibi süreçlerle veyahut da matematiksel bir formülle sunabileceğimiz argümanlarla temellendiriyoruz. Şimdi bu tabii ki böyle uzatılabilir. Listeyi uzatmayacağım çünkü bu bağımsız bir konu dediğim gibi Allah'ın varlığı. Fakat şunu söyleyeyim sadece. Bizim evrenden hareketle ve insan fıtratından hareketle içi boş bir kavram olarak Allah'ı temellendirmiyoruz. Kur'an'ın anlattığı sıfatları olan bir Allah'ı temellendiriyoruz. İşte kudreti yüksek bir. Mesela ahlaki delilden ahlaki buyrukları olan bir Allah olduğunu temellendiriyor. Şimdi Kur'an'ın anlattığı içerikte bir Allah, Kur'an'dan bağımsız olarak argümanlarla evrenden ve insan fıtratından hareketle temellendirilebiliyorsa bu Kur'an'ın en önemli mesajının doğruluğu için bir delil. Ve tarih boyunca baktığımızda bu sıfatlarıyla bir Allah'a milyarlarca kişinin inanmasını Kur'an sağlamış. Gücü kudreti yüksek, tek olan, ahlaki buyrukları olan, evvel olan, habir olan Allah'ı Kur'an insanlarla buluşturmuş. O zaman bu bir kere yani bu tarzda bir Allah'ın evrenden temellenmesi Allah'ın varlığını sadece temellendirmiyor. Aynı zamanda Kur'an'ın yani bu şekilde bir Allah Kur'an tarihi içinde milyarlarca insan anlatıp böyle bir Allah'ı insanlara sunduğu için Kur'an'ın da Allah'tan olduğunu güçlü şekilde delillendiriyor. İkinci adımı da destekliyor bunlar. Yani bu noktanın iyice yakalanmasını önemli buluyorum. İkinci adıma geçelim. İkinci adım birinci adımdan daha da rahat anlaşılacak bir adım. Kur'an'ın evreni anlatması. Tabii ki en önemlisi Kur'an'ın Allah'ı anlatması en önemli mesaj ama Kur'an'ın içine baktığımızda Kur'an'ın evreni anlattığını görüyoruz. Kur'an'ın evreni anlattığı birçok ayetten çıkan mesajlar var. Bir de Kur'an'daki nokta ayetler var. Birçok ayetten çıkan mesajlar şunlar. Evrenin bir başlangıcı var. Sonradan yaratıldı evren. Evren tasarımlanmış. Evrenin bir sonu var, değil mi? Kur'an'ın birçok ayetinden evrenin sonu olduğu çıkıyor. Bunlar Kur'an'ın geneline dağılmış evrenle ilgili Kur'an'ın mesajları. Aynı zamanda şunu da görüyoruz. Kur'an'da bir de nokta ayetler var. Her şeyin bir arada olduğu, evrenin bir gaz halinde olduğu, evrenin genişlediği gibi ayetler. Bizim şimdi özellikle 20. yüzyıldaki kozmolojiyle Kur'an'ın anlattığı evrenin bilimsel olarak ciddi anlamda destek kazandığını görüyoruz. İşte Big Bang teorisiyle 13,8 milyar yıl önce evrenin başlangıcı olduğunu gördük. Bu evrenin sonunun gelmesinin kaçınılmaz olduğu, yine genişleyen bir evren sonsuza dek bu sürdürülemez, buradan belli. Hassas ayarlar, o ve demin atıfı yaptığım ayarlar tam da Kur'an'ın anlattığı gibi tasarımlanmış, her şeyin ince ayarlandığı bir evrenin varlığını gösteriyor. Yani Kur'an'ın kozmolojisindeki başlangıçlı sonlu tasarımlı evreni savunmak için tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar güçlü argümanlarımız var. Kur'an'ın kozmolojisinin doğruluğu için. Aynı zamanda işte Enbiya 30'da geçen her şeyin bir arada olduğu şeyi de Big Bang'le güçlü delil kazanıyor. Aynı zamanda Zariyat suresinde geçen evrenin sürekli genişlediğini ifade eden ayetle şu anda biz teleskopla baktığımızda galaksilerin birbirinden uzaklaştığını, şu anda biz burada bu konferanstayken bile evrenin genişlediğini görüyoruz. Aynı zamanda Fussilet suresinde geçen her şey gaz halindeyken, yerle gök gaz halindeyken sonra şu andaki evrenin oluştuğunu ifade eden ayetinde günümüzde gerçekten evrenin başlangıçta hidrojenle helyum olduğunu, sonra bunların çeşitli süreçlerle yıldızları ortaya çıkartması, içinde diğer atomların oluşması ki yıldızların ortaya çıkışı da bu gazların sıkışmasıyla oluyor olduğunu modern kozmoloji bir şüpheye varmayacak kesinlikle söylüyor. Merak edenlere bunların delillerini anlatırım. Maksadım şimdi birçok delili anlatmak olduğu için bunları kısa kısa geçiyorum. Ama kısacası Kur'an'ın kozmolojisi değil mi? Yani Kur'an evren hakkında konuşan bir kitap. Yani bir bilim kitabı değil ama evren hakkında konuşuyor. Yani Kur'an'ın konuştukları bilimle alakalı. Ama bilim kitabı değil. Yani aradaki fark şu. Bir bilim kitabı hesap verir. Mesela evren genişliyor. Bilim kitabı böyle evren genişliyor demez. İşte anlatır nasıl genişliyor. Doppler etkisiyle baktığınızda kırmızıya kaymadan galaksiler gidiyor falan. Veyahut da optiğin nasıl yapıldığını, teleskobun nasıl optiğin içeriği detaylarını, optikle teleskobun nasıl inşa edileceğini, böylece o gözlemin nasıl yapılacağını bilim kitabı böyle hesap vere vere gider. Bilim kitabının içeriği. Kur'an böyle bir hesap vermiyor. Kur'an sonucu söylüyor genişlediğini. Şimdi Kur'an'ın söylediği bilimle alakalı ama Kur'an hesap vererek adım adım o bilimsel bulgunun nasıl yapılacağını anlatan bir kitap değil. O yüzden bazen şöyle komik sorular geliyor. Müslümanlar bunları niye bulmadı? Bu soru tabii ki komik bir soru. Bilimin doğasını bilmekten kaynaklı bir soru. Bilim, yani evren genişliyor bilmekle siz bilim yapamazsınız. Yani evrenin genişlediğiyle ilgili. Bilim nasıl oluyor? Bilim kitabı adım adım onların hesabını verir. Kur'an hesap verme diye bir şey yok. Bir de bilim insanları zaten adım adım oraya giderlerken evrenin genişlesini ortaya çıkartalım diye gitmiyor. Adım adım gittiği yerde teleskoptan bakarken bir bakıyor, aa evren genişliyormuş. Einstein'ın formülleri üzerine diğer taraftan çalışırken ya bu formüller evrenin genişlemesini gerektiriyor diyorlar. Ki Einstein'ın kendisi göremiyor genişlemesi gerektiğini formülün. Yani sonradan kendi önemli bir hatası olduğunu söyleyecek. Formülün kendisi genişleme gerektiriyor. Formülü inceleyip kendisi göremiyor. Yani bilimsel süreçler bir yerde sizi bir yere götürüyor. Siz orada onu bulup da oraya varıyorsunuz. Yani nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Yola çıkıyorsunuz, orayı buluyorsunuz. Aa diyorsunuz ki burada serçe kuşu varmış diyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz falanca dağın tepesinde serçe kuşu var diyor, orada bir yerde yazıyor. Gibi bir olay oluyor. Ama bilim dediğiniz şey sizin o adım adım gidip oradaki o kutuyu açıp içinde ne olduğuna bakmanızı gerektiriyor bilim. Yani bu açıdan bakıldığınızda Kur'an O sonuca nasıl varılacağınızla ilgili size haritayı vermediği için bir bilim kitabı değil, hesap vererek giden bir kitap değil. Ama evrenle ilgili konuştuğu için söyledikleri bilim açısından önemli kitap. Çünkü Kur'an'da o evrenin genişlediği ifadesi var, evrenin başlangıcı olduğu iddiası var, evrenin sonu olduğu iddiası var. Ama hidrojeni helyuma çevirerek yıldızlar ayakta duruyor. Hidrojeni helyuma çevirmek sonsuza dek olamaz. Sonsuza dek olamazsa yıldızların sonu gelecek. Aha ben şimdi söylüyorum, Mürselat suresi yıldızlar ışıkları söndürüldüğünde. Kur'an'ın ifadesi böyle geçmiyor. Sadece Mürselat suresi o yıldızların ışıkları söndürüldüğünde ifadesi var. Yani yıldızların sonu geleceğine dikkat çekiyor. Yani hidrojenin helyuma dönmesinden dolayı anlatım yok Kur'an'da. Değil mi? Yani ama yıldızların sonu geleceği ifadesi elbette ki bilimle alakalı. Kur'an'ın o ifadesi bilim kitabı ifadesi olması. Şimdi bu ayrımları yapamayan, bunları niye anlatıyorum? Yani çünkü bu tip şeyler anlattığımda her zaman şuna benzer böyle özellikle konu üzerine yeterince düşünmemiş ilahiyatçılardan görüyorum. Yani işte ya Kur'an bilim kitabı mı? Bu bilimsel tefsir mi? Ya kardeşim Kur'an evren hakkında konuşmuyor mu? Ne yapalım? Kur'an'dan keselim mi o ayetleri evrenle ilgili konuşalım? Yani işin ilginci en başta bizim ilahiyatçılara laf anlatmaya çalışıyoruz bunların önemi ne oldu? Yani Kur'an yıldız hakkında konuşmuyor mu? Evrenin sonu geleceğini söylemiyor mu? Evrenin başında yaratıldığını söylemiyor mu? Yani bunlar bugün evrenin başı, sonu, yıldızlar dediğimizde bununla ilgilenen dalın adı işte fizik, astronomi. Bu tip de alanlar. Kur'an'da bunlarla ilgili ifade var. Kur'an'ın içeriğini biz söylemedik ki böyle olsun. Allah'tan geldi içeriği. Üstelik Allah'ın ifade ettikleri bugün ortaya çıkmış. Bizim Müslümanların bir kısmı ya biz bunlara girersek bizi bir türlü madar ederler diye aşağılık kompleksinden yeterince bilimi bilmedikleri için bunların da değerini bilmemekle ilgili sorunlarından en başta bunlarla ilgili sorunlarda önce bir bizim ilahiyatçıları anlatmaya gayret ediyoruz. Ondan sonra geri kalan ekibi anlatmaya gayret ediyoruz. Yani iki aşamalı bir şeyle uğraşıyoruz.